kırk yaşında kariyeri zirveye ulaşmış ve her şey mükemmel görünürken Türk sinemasının soğuk prensi olarak bilinen Onur Tuna tüm ülkeyi susturdu. Bir rolle değil, prestijli bir ödülle değil, gözyaşlarıyla dolu bir itirafla evlenmek üzereyim, sevdiğim kişiyle benden on yaş küçük olmasına rağmen. Bu basit ama deprem gibi yankılanan bir ifade. Uzun yıllar kapalı bir hayat yaşadıktan sonra Onur sonunda kalbinin en derin noktasını ortaya koymayı seçti. Tüm ön yargıları, tüm klişeleri ve tüm sınırları aşan bir aşk. Kanalımıza hoş geldiniz. Gerçek hikayeler, gerçek insanlar ve bu yargılayıcı dünyada sevmeye cesaret eden kalpler hakkında. kırk yaşında kariyeri zirveye ulaştığında ve her şey mükemmel görünürken bir zamanlar milyonlarca insanın yüreğini hoplatan soğuk bakışlı ve sıcak sesli adam Onur Tuna tüm ülkeyi susturmayı seçti. Gişe rekorları kıran bir filmle veya uluslararası bir ödülle değil, tüm yapmacıklığı dağıtan bir rüzgarın ağırlığını taşıyan kısa ve basit bir cümleyle. Evlenmek üzereyim, sevdiğim kişiyle benden on yaş küçük olmasına rağmen. Tek bir film müziği olmadan hazırlanmış bir senaryo olmadan bunu sıradan bir sohbette hafif bir gülümsemeyle söyledi. Ama sadece birkaç saniye sonra tüm Türkiye nefesini tuttu. yirmi yılı aşkın kariyeri boyunca Onur her zaman ideal erkeğin modeli olarak görüldü. Uzun boylu, sakin, güçlü. Filmlerde sık sık bir kahraman imajıyla ilişkilendirilir ve halkın gözünde özel hayatı neredeyse dokunulmazdır. Sessizdi, skandalsızdı, övünmezdi, gürültüsüzdü. Yani o cümle duyulduğunda bu sadece bir itiraf değil, aynı zamanda bir kültür şokuydu. Basın patladı, sosyal medya siteleri yorumlarla dolup taştı. Bazıları şok oldu, bazıları hayran kaldı, bazıları öfkelendi. Büyük bir gazete şu manşeti attı: Onur Tuna, farklı sevmeye cesaret eden adam. Bir diğeri ise acımasız bir manşet atmaya çalıştı: Milli idolden haine Türk erkek modeline. Ama dünya ayaklanırken Onur sessiz kaldı. Ne bir tepki, ne bir düzeltme, ne de bir açıklama. Sosyal medyada sadece tek bir satır paylaştı. Aşkın cinsiyeti yoktur, sadece yüreği vardır. Bu satırın altına binlerce yorum geldi. Biri şöyle yazdı: Cesur olduğun için teşekkürler. Ama aynı zamanda onu çılgın normlara aykırı, erkeklere utanç verici diye sert bir dille eleştiren birçok kişi de vardı. Bir sanatçı için en acımasız şey itibarını kaybetmek değil, onu bir zamanlar seven insanlar tarafından yanlış anlaşılmaktı. Ama Onur çekinmedi. Bir keresinde yakın bir arkadaşına şöyle demişti: Saklanmaya devam edersem kendimi kaybedeceğim ve yorgunum. Uzun yıllar boyunca iki kişi olarak yaşadı ekrandaki Onur. Güçlü, soğuk, dik ve gerçek Onur, nazik, narin ama yargılanmaktan korktuğu için duygularını gizlemek zorunda kalan.
Gerçeği söylediği gün son üç yıldır birlikte olduğu genç partneri gösteriyi sessizce izledi. Bu sözleri duyduğunda gözleri yaşlarla dolu bir şekilde gülümsedi ve fısıldadı. Sonunda özgürüm. Özgürlük basit bir kelimeydi ama Onur için aldığı en büyük hediyeydi. Çünkü biz kelimesini söyleyebilmek için korkuyla, şöhretle, tüm toplumun sert bakışlarıyla bedel ödemek zorundaydı. Aynı akşam medya evini kuşatmıştı. Kapıya onlarca kamera ve mikrofon çevrilmişti. Ama Onur yine de saklanmadan, başını eğmeden dışarı çıktı. Sadece şöyle dedi. Biliyorum bazıları için bunu kabul etmek zor. Ama korkuyla yaşamaya devam edersek gerçekten mutlu olabilecek birileri olacak mı? Bu cümle kalabalığı susturdu. Ve uzun yıllar sonra ilk kez insanlar Onur'u artık bir film yıldızı olarak değil, gerçek bir insan olarak etten kemikten huzur dolu gözlerle karşılarında duran biri olarak gördüler. Ertesi gün genç bir gazeteci ona bir mesaj gönderdi. Bilmiyorsun, bugün anneme eşcinsel olduğumu söyledim. Bana cesaret verdiğin için teşekkür ederim. Onur mesajı uzun süre sessizce okudu. Sonra gülümsedi. Bazen tek bir kişi konuşmaya cesaret ederse binlercesinin daha az korkacağını anlamıştı. Ama onun için bu bir isyan değildi. Kendini bulma yolculuğuydu. Yıllarca süren yalnızlıkla başlayan kalbi kırık olsa da gülümsemeye zorlandığı ve iki basit kelimeyle sona eren bir yolculuk. Seviyorum. O gece İstanbul sessizdi. Onur küçük dairesinin balkonunda sevgilisiyle oturmuş suya yansıyan uzak ışıkları izliyordu. Neredeyse sadece rüzgarın duyabileceği kadar yumuşak bir sesle konuştu. Sonunda artık başkasının hayatında başrol oynamak zorunda değilim. Artık kendim olabilirim. Ve diğer kişi başını omzuna yaslayıp yumuşak bir sesle cevap verdi. Başka biri olmaya ihtiyacım yok. Senin için yeterliyim. O anda yıldızlı gece gökyüzünde sahnesiz, seyircisiz bir zamanlar kendi kalbinden korkan adam Onur Tuna hayatı boyunca aradığı şeyi sonunda buldu: özgürlük ve huzur. Her şey tesadüfen başladı. Dört yıl önce bir bahar öğleden sonrası Onur bağımsız bir müzik şirketinin yüzü olmayı kabul ettiğinde fotoğraf çekimi Beyoğlu'ndaki küçük bir stüdyoda duvarda asılı notaların altın rengi ışıklarla aydınlatıldığı bir ortamda gerçekleşti. Orada henüz otuz yaşında derin bakışları ve deniz meltemi kadar yumuşak bir gülümsemesi olan genç bir müzisyen olan Emir'le tanıştı. Onur daha sonra odaya girdi, hala bir film yıldızının özgüveniyle yürüyordu. Ancak gözleri yanlışlıkla Emir'inkilerle buluştuğunda havada bir dalgalanma oldu. Birkaç saniye boyunca kimse konuşmadı. Sadece piyanodan gelen yumuşak müzik. Emir yeni melodisini deniyordu ve Onur sessizce orada durup onu izliyordu. Kimse bu sıradan görünen anın ikisini de sonsuza dek değiştirecek bir hikayenin başlangıç noktası olacağını beklemiyordu.
Fotoğraf çekiminden sonra Emir merhaba demek için inisiyatif aldı. Sakin ama biraz mahcup bir sesle şöyle dedi. "Biliyor musun, yüzün tıpkı yazdığım şarkıdaki duygular gibi." Onur hem şaşkın hem de meraklı bir şekilde güldü. "Gerçekten mi peki? Bu şarkı ne hakkında?" Her zaman güçlü görünen ama içi asla söylemediği şeylerle dolu bir adam hakkında. Bu cevap Onur'u susturdu. Nedense Emir yıllar içinde inşa ettiği kabuğunu kırmış gibi hissetti. Bir yabancı sadece birkaç kelimeyle onun en derin yerine dokundu. Yakınlarının bile hiç görmediği bir yere. İlerleyen günlerde daha fazla konuşmaya başladılar. İlk başta sadece birkaç selamlaşmaydı, sonra müzik filmler, İstanbul'da sade kahve içmek veya hangi şarkının onlara gençliklerini hatırlattığı gibi küçük şeyler hakkında mesajlar geldi. Yavaş yavaş bu sohbetler ikisinin de her gün dört gözle beklediği bir şeye dönüştü. Emir ünlü biri değildi ama özgür bir ruhu ve başkalarına güven veren bir konuşma tarzı vardı. Onur'u bir yıldız olarak değil, yorgun bir gülümsemesi ve düşünceli bakışlarıyla sıradan bir adam olarak görüyordu. Bir gün akşamın geç saatlerinde Boğaz kıyısında oturuyorlardı. Rüzgar hafif esiyor, uzaktaki şehir ışıl ışıldı ve Emir şöyle dedi. "Hiç güçlü olmaktan yorulur musun?" Onur uzağa baktı ve yumuşak bir sesle cevap verdi. "Evet, ama bazen insanların benden beklediği tek şey güçlü olmak." Emir yumuşak ama samimi bakışlarıyla döndü. "Peki kimse bir şey beklemiyorsa sen kim olurdun?" Bu soru Onur'un yıllardır kapalı tutmaya çalıştığı kapıyı açan küçük bir çatlak gibiydi. Cevap vermedi. Sadece gülümsedi ama içten içe bir şeyler biraz değişmişti. O günden sonra Onur alışkanlıklarını yeniden düzenlemeye başladı. Müziğe daha fazla zaman ayırdı, eski kitapları tekrar okudu ve ara sıra Emir'in her cuma gecesi sahne aldığı kafeye uğradı. Köşede oturmuş Emir'in yalnızlık ve gerçek yaşama arzusuyla ilgili şarkılarını sessizce dinliyordu ve her notada kendini görüyordu. Emir Onur'un dinlediğini biliyordu. Ona asla doğrudan bakmazdı ama her şarkının anlatacak bir şeyi vardı. Bir cümle, bir kelime, bir bakış. Fazla bir şey söylemelerine gerek yoktu. Bir bakış, bir gülümseme birlikte içilen bir öğleden sonra çayı birbirlerini anlamak için yeterliydi. Bu his yavaş yavaş sessizce ama güçlü bir şekilde büyüdü. Şov dünyasındaki diğer aşklar kadar gürültülü değildi, nefes almak kadar sessizdi. Sadece ikisi hissedebiliyordu. Bir akşam gösteri bittikten sonra Emir yaklaştı ve yumuşak bir sesle şöyle dedi. "Bunun bir hata olup olmadığını bilmiyorum ama sanırım seni seviyorum."
Onur kıpırdamadan durdu. İçinde yükselen duyguları tarif edecek kelime yoktu. Sadece Emir'in elini nazikçe tuttu. Eli soğuktu ama sımsıkı tutuyordu. "Hayır, bu bir hata değil," diye fısıldadı. "Hayatımda saklamak istemediğim ilk şey bu." O andan itibaren her şey değişti. Artık iki yabancı değillerdi. Bu yapmacık dünyada birbirlerini bulan bir yapbozun iki parçası oldular. Ve önlerindeki yolun kolay olmadığını bilmelerine rağmen yine de birlikte yürümeyi seçtiler. Çünkü aşk geç de olsa gerçek olduğunda her şeye değer. O gece boş sokakta yan yana yürürken Onur Emir'e fısıldadı. "Bir daha asla sevemeyeceğimi sanmıştım. Ama sonra sen geldin bana, hala hayatta olduğumu hatırlatan bir müzik notası gibi." Emir gülümsedi ve elini daha sıkı sıktı. "Öyleyse öyle yaşayalım. Bütün dünya anlamasa bile en azından birbirimizi anlıyoruz." Ve böylece gürültülü İstanbul şehrinin ortasında bir aşk başladı. Sessiz, saf ama kırk yaşında bir adamın kalbine sadık kalarak yaşamak için her şeyden vazgeçmeye razı olacağı kadar güçlü. Onur Tuna o aşka adım attığında kırılgan bir toprağa girdiğini çok iyi biliyordu. Tek bir yanlış adımın tüm dünyanın ona farklı bakmasına neden olacağı bir toprak. Doğduğu gelenek ve erkeklik gururunun sembol olarak kabul edildiği Türkiye böyle bir aşkı kolay kolay kabullenmiyordu. Bu yüzden sessiz kalmayı seçti. İnkar etmiyordu ama onaylamıyordu da. Bu yüzden iki dünya arasında yaşıyordu. Herkesin tezahürat ettiği spot ışıklarının olduğu bir dünya ve sadece kendisinin ve Emir'in olduğu, nefes alabildiği, içten gülümseyebildiği, kendisi olabildiği küçük bir dünya. Gündüzleri takım elbise giyer, kahraman rolünü oynardı. Geceleri tüm maskelerini çıkarır, Emir'in iki kadeh şarap ve piyanoda yarım kalmış bir şarkıyla beklediği boğaz kıyısındaki küçük dairesine dönerdi. Ama bu mutluluk asla tamamlanmadı. Her şeyi, her mesajı, her dokunuşu, her gülümsemeyi toplum içinde saklamak zorundaydılar. Uzun süre gözden kaçan bir bakış büyük bir dedikoduya dönüşebilirdi. Onur bunu herkesten daha iyi anlıyordu. Özel bir fotoğraf yüzünden boğulan çok sayıda sanatçı görmüştü. Kendisi için değil, genç ve bu soğuk dünyayla hiç yüzleşmemiş Emir için korkuyordu. Onur'un dışarı çıktığı sabahlar Emir'e kapıyı açmamasını, onlarla yaşadığını kimseye söylememesini söylerdi. Emir ise şikayet etmeden, suçlamadan sadece başını sallardı. Anlıyordu, aşkları güneşin altında yaşayamazdı. Ama Onur'u yavaş yavaş boğulur hissettiren de bu gizlilikti. Güzel bir evde yaşıyordu, her şeye sahipti ama asla gerçekten mutlu bir fotoğraf paylaşmaya cesaret edemiyordu. İnternette yayınlanan her fotoğraf şüphe uyandırmamak için her küçük ayrıntıya kadar dikkatlice düşünülmeliydi. Bir keresinde yeni bir filmin basın toplantısında bir muhabir şakayla sordu. "Onur, hala bekar mısın yoksa özel biri mi var?"
Tüm salon güldü, o da güldü ama yüreğinde sanki biri onu sıkıyormuş gibi hissediyordu. Sadece şöyle cevap verdi. Hayatta birçok özel şeyim var ama hepsini anlatmamalıyım. O gece eve döndüğünde Emir hala kanepede oturmuş onu bekliyordu. Kimse bir şey söylemedi. Onur sadece oturdu, başını sevgilisinin omzuna yasladı ve hafifçe iç çekti. Yalan söylemekten nefret ediyorum ama gerçeği söylersem incinen sen olursun diye korkuyorum. Emir elini omzuna koydu, sesi rüzgar kadar hafifti. Anlıyorum ama Onur, suskunluğun da bir yara olduğunu biliyor musun? Bu cümle onu günlerce rahatsız etti. Çünkü doğruydu. Aşkını korumak için her sustuğunda bir parçası biraz daha boğuluyordu. Sonra bir gün ikisi Bodrum'a seyahat ederken yakalandılar. Bulanık bir fotoğraftı sadece. Onur ve Emir sahilde oturmuş, elleri hafifçe birbirine değiyordu. Ama sadece birkaç saat sonra internette belirdi ve halk harekete geçti. Yakın arkadaş mı? Yoksa başka bir şey mi? O gece menajerlik şirketi aradı ve imajını korumak için inkar etmesini istedi. Sessizdi, ne kabul etti ne de reddetti. O gece uyumadı, Emirse ağladı. Korktuğu için değil, hayatlarının bir daha asla eskisi gibi olmayacağını bildiği için. Pişman mısın? Diye sordu Emir. Onur gözlerinin içine baktı ve yumuşak bir sesle cevap verdi. Hayır, sadece seni korkuttuğuma pişmanım. Sonraki günlerde mutlak bir sessizlik içinde yaşadılar. Dışarı çıkmak yok, kimseyle iletişim kurmak yok, haber izlemek yok. Küçük evde sadece müzik çalınıyordu. Emir'in Onur için yazdığı Gizli Kalpler adlı Gizli Kalpler şarkısı. Şarkı hüzünlü ama güzeldi, tıpkı aşkları gibi fark edilmeyen ama o kadar gerçek ve derin ki dinleyenleri boğazına düğümlüyordu. Ve işte o karanlık gecelerde Onur sonsuza dek saklanamayacağını anladı. Yarım gerçekle yaşayamaz, sevdiği kişinin sonsuza dek bir gölge gibi saklanmasına izin veremezdi. Her şey sakinleştiğinde Emir'e şöyle dedi. Artık saklanmayacağım. Dünya bilmek istiyorsa söylesinler. Aşkımızın sahte sanılmasını istemiyorum. Emir gözleri yaşlarla dolu bir şekilde elini sıktı. Sen hazırsan ben de hazırım. O anda Onur yaklaşan fırtınanın çok büyük olacağını biliyordu ama en azından bu sefer yalnız gitmeyecekti. Ve bu kararla sessizlik ve karanlıkla çevrili dünyaları sarsılmaya başladı. Korkudan değil, aşkın tekrar saklanamayacak kadar güçlü olmasından. Onur saklanmayı bıraktığında gerçek bir fırtınayla karşı karşıya olduğunu biliyordu ve bu fırtına beklediğinden daha hızlı geldi.
Kısa röportajının yayınlanmasından sadece birkaç saat sonra sevdiğim kişi bir erkek olduğunu itiraf etmesiyle sosyal medya çalkalandı. Haber sadece Türkiye'de değil, Türkçe konuşulan dünyada da baş döndürücü bir hızla yayıldı. Medya onu çevreledi, gazeteler sansasyonel manşetler attı, kamuoyu iki kampa bölündü. Bir taraf onu doğru yaşamaya cesaret eden bir adam olarak överken, diğer taraf onu ahlaki kalıpları yıkan biri olarak nitelendirdi. Markalar birbiri ardına sözleşmeleri iptal etti. Bir zamanlar ona ekran kahramanı diyenler artık sessiz kaldı ve ondan kaçındı. Onur her şeyi olduğu gibi kabullendi, çürütmedi, tartışmadı. Her şey patlak verdikten sonraki ilk akşam Emir'e, "Kimsenin anlamasına ihtiyacım yok, sadece korkmayı bırakmam gerekiyor," dedi. Küçük daireleri alacakaranlığa gömülmüştü. Emir piyanonun başında oturmuş, elleri tuşlarda hafifçe titriyordu. Onur pencerenin önünde durmuş aşağıdaki şehre bakıyordu. İnsanlar onun hakkında sanki bir sansasyonmuş gibi konuşuyorlardı. Ama artık öfkeli hissetmiyordu. Sadece rahatlamıştı, şaşırtıcı derecede rahatlamıştı. Çünkü bunca yıldan sonra artık saklanmak zorunda değildi. Ancak gerçeğin her zaman bir bedeli vardır. Ailesi şok olmuştu. Annesi haftalarca sessiz kaldı. Bazı eski dostları onunla iletişim kurmayı bıraktı. Seyircilere gelince bazıları yüz çevirdi, bazıları kaldı ama farklı gözlerle. Anlayıştan ziyade meraklı gözlerle. Onur'un yeni söylentilerle uyandığı günler oluyordu. Radyolardan yasaklandığı, dışlandığı ve ödül törenlerinde eleştirildiği söyleniyordu. Ama ne zaman yorgun hissetse Emir elini omzuna koyup şöyle derdi: "Bütün hayatını başkalarını mutlu etmek için yaşadın. Şimdi huzur içinde hissedebilmek için yaşa." Bu söz fırtınalı günlerde ona manevi bir destek oldu. Artık etkinliklere katılmıyor, röportaj vermiyordu. Bunun yerine kendini haklı çıkarmak için değil, anlatmak için yazıyordu. Aşk hakkında, yalnızlık hakkında, saklanma korkusu hakkında ve sonunda gerçeği söylemeye cesaret ettiğinde hissettiği özgürlük duygusu hakkında yazıyordu. Makalelerinden biri internette viral oldu. "Kimsenin aşk ve onur arasında seçim yapmak zorunda kalmasını istemiyorum. Sadece bir insan olarak sevilmek istiyorum. Ne daha fazlası ne de daha azı." Bu makale birçok insanı gözyaşlarına boğdu. Binlerce yorum arasında onu en çok etkileyen şu basit cümleydi: "Aşkın cinsiyeti olmadığına, sadece kalbin olduğuna bizi inandırdığınız için teşekkür ederiz."
Bu arada Emir kendi zorluklarına sessizce katlandı. Tanımadığı kişilerden saldırıya uğradı, eleştirildi ve aşağılayıcı mesajlar aldı. Birisi alaycı bir şekilde "Ünlü olmak için sadece Onur'un şöhretine güveniyor" dedi. Ama Emir hiçbir tepki vermedi. Onur'a şöyle dedi: "Bizim hakkımızda hiçbir şey bilmiyorlar ve bilmelerine de ihtiyacım yok." Her günü böyle atlattılar. Bir sabah Onur büyük bir programdan açıkça aşk ilan etme cesareti hakkında röportaj yapmak isteyen bir davet aldı. Reddetti. "Birini sevdiğim için cesur olmak istemiyorum. Sadece kabul edilmesi için cesaret gerektirmeyen bir aşk istiyorum." Onur saklanmak yerine açık ama sade bir hayat yaşamayı seçti. Emir'le yürürken saklanmadılar, kameralardan kaçmadılar ve hiçbir şey kanıtlamaya çalışmadılar. Bir akşam bir konserde birlikte göründüler. Seyirci fark edip alkışlayınca Onur sadece başını eğdi, Emir'in elini tuttu ve hiçbir şey söylemedi. Ama o sessizlik anıydı. Spot ışığında kenetlenmiş iki el. Sosyal medyada şu başlıkla yayılan görüntü: korkusuz aşk. O andan itibaren insanlar Onur'a farklı bakmaya başladılar. Artık sarsıcı bir hikayesi olan bir aktör değil, özgürlüğün birçok insanın hala sakladığı şeyleri dile getirme cesaretinin simgesiydi. Zaman geçti, fırtına yavaş yavaş dindi. Onu eleştirenler artık sessizdi ve Onur sonuçta duyan herkesin boğazını düğümleyen tek bir cümle söyledi. "Eskiden halka açılmanın her şeyi kaybetmek anlamına geldiğini düşünürdüm ama meğer kendimi bulmanın tek yolu buymuş." O gece yan yana oturdular, hiçbir şey söylemediler. Sadece dalgaların sesini, şehrin arkalarında kayboluşunu dinlediler. Emir başını omzuna yaslayarak yumuşak bir sesle sordu: "Geri dönebilseydin daha önce söyler miydin?" Onur gülümsedi ve cevap verdi: "Hayır, çünkü her şey doğru zamanda gelir. Ancak yeterince incindiğimde gerçek olmaya cesaret ederim." Ve o anda ikisi de sessizdi ama bu korkunun değil, huzurun sessizliğiydi. Çünkü aşkları tüm fırtınalara rağmen hala dimdik ayaktaydı. Övgüye gerek yok, kanıtlanmaya gerek yok. Sadece yaşamak için. Onur Tuna tüm fırtınaların, dedikoduların ve yargılayıcı bakışların ardından göz alıcı İstanbul şehrini terk etti. Işıkları, stüdyosunu, adını her gün duyuran her şeyi geride bıraktı. Ama bu sefer kaçmadı, sadece kendine döndü. Emir'le yeni evleri yıl boyunca rüzgarın estiği tuzlu kokunun kapının her aralığından sızdığı denize yakın küçük bir yamaçtaydı. Orada ne lensler ne de gürültü vardı. Sadece herkes gibi yaşayan iki adam vardı. Erken kalkıp kahve yapmak, birlikte yemek pişirmek, birlikte eski filmler izlemek. Onur yazmaya başladı. Artık bir senaryo ya da günlük değil, duygularını yaşadığı yolculuğu, korktuğu şeyleri anlatan kısa satırlar. Defterine gerçek olmak, kendin ol adını vermişti.
Bir öğleden sonra bir muhabir ona kamuoyuna açıkladıktan sonra bu kadar çok şey kaybettiğine pişman olup olmadığını sorduğunda sadece hafifçe gülümsedi. Hayır, hiçbir şey kaybetmedim. Sadece artık bana ait olmayan şeyleri geride bıraktım. Bu cevap insanları susturdu. Çünkü Onur artık bir oyuncunun sesiyle değil, mutluluğun sevilmekte değil, doğruyu yaşamaya cesaret etmekte yattığını ömür boyu anlamış birinin sesiyle konuşuyordu. Emir evinde küçük bir stüdyo açtı ve burada besteler yaptı ve çocuklara müzik öğretti. Onur her sabah Emir'e çay yapmasına yardım ediyor ve yeni melodiler çalmasını dinliyordu. Bu şarkılardan birinin adı Sakın Utanma. Utanma Emir'in Onur için yazdığı sade ama derin sözleri olan bir şarkıydı. Aşk günahsa bir kez daha günah işleyelim. Çünkü tek günahımız sevmeye cesaret etmektir. Şarkı bu kadar çabuk viral olacağını kimse beklemeden internette paylaşıldı. İnsanlar dinledi, ağladı ve aşkın izin almasına gerek yok başlığıyla birbirlerine gönderdiler. Neden şov dünyasına dönmediği sorulduğunda Onur şöyle cevap verdi. Mesleği bırakmadım. Sadece biraz daha doğru yaşamak için bıraktım. Eskiden oyunculuk için yaşıyordum. Şimdi ise yaşamak için oynuyorum. Hala birkaç bağımsız projede rol alıyor. Gişe hasılatı veya şöhret gerektirmeyen küçük filmler. Az replikli ve bol göz teması olan rolleri tercih ediyor. Çünkü dediği gibi insanlar kendilerini anladıklarında çok fazla konuşmaya ihtiyaç duymuyorlar. Bir gün bir izleyici toplantısında biri sordu. Mükemmel imajını kaybettiğini mi düşünüyorsun? Onur gülümsedi. Bakışları deniz meltemi kadar sakindi. Hiç mükemmel olmadım. Sadece bunu saklamakta iyiyim ve bundan yoruldum. Artık mükemmelliği değil mutluluğu seçiyorum. Bu cümle müziksiz, aksesuarsız yankılandı. Ama seyirciyi ayağa kaldırıp alkışlattı. Çünkü biliyorlardı ki karşılarındaki adam sıradan bir oyuncu değildi. Basit ama başarılması en zor şeyin simgesiydi kendine karşı dürüst olmak. Ve bir zamanlar aşkını gizlemek zorunda kalan bir yıldızdan artık huzurlu bir adam oldu. Artık kimse için oynamak zorunda değil, söylentilerden korkmuyor, seyircinin beklentilerini karşılamak zorunda değil. Sadece yaşıyor, dolu dolu, özgürce ve minnettarlıkla. Bir akşam denize uzanan gün batımında Onur Emir'in elini tuttu ve yumuşak bir sesle şöyle dedi. Zamanda geriye gidebilseydim yine seni seçerdim. Emir gülümsedi ve cevap verdi. Sana gelince dünyayla senin arasında bir seçim yapmak zorunda kalsam, dünya bana seviyorum demememi söylerken seviyorum demeye cesaret eden kişiyi seçerdim. O anda sessizleştiler. Rüzgar usulca esiyor, dalgalar ritmik bir şekilde çarpıyordu. Seyirciye gerek yok, alkışa gerek yok. Çünkü gerçek mutluluğun kanıta ihtiyacı yoktur.
Onur değişen gökyüzüne baktı. Derin sesi yumuşak bir şekilde yankılandı. Bu hayatta herkes doğru yaşama şansına sahip değil. Ama eğer şansın varsa bir kez olsun gerçekten yaşa. Ve böylece o gürültülü ve önyargılı dünyanın ortasında bir zamanlar sadece sevmeye cesaret ettiği için yargılanan o, Onur Tuna, sonunda en değerli şeyi buldu. Huzurlu, saf ve tamamen kendine ait bir hayat. Bazen gerçek cesaret dünyayla yüzleşmek değil, aynaya bakıp artık saklanmayacağım demektir. Onur Tuna da tam olarak bunu yaptı. Yıllarca ekranda kahramanları canlandırdı ancak hayatının en zor rolü kendisi olmaya cesaret etmekti. Bu bir itiraf değil, bir kurtuluştu. Bir skandal değil, gün yüzüne çıkmayı çok uzun süre beklemiş bir gerçekti. Ve sonunda konuştuğunda kimseye meydan okumak için değil, hepimizin unuttuğu bir şeyi hatırlatmak içindi. Aşkın izne ihtiyacı yoktur. Onur bugün gürültüden uzakta sükunetle çevrili sevdiği insanla yaşıyor. Parıltı yok, maske yok, korku yok. Çünkü mutluluğun mükemmel olmakta değil, özgür olmakta bulunduğunu anlamıştı. Ve belki de hikayesi tüm dünyayı değiştirmeyecek. Ama bugün sessizce kim olduklarından korkan birinin dünyasını değiştirebilir. Eğer bunu izlerken aşkınızın doğru olmadığını hissettiyseniz şunu unutmayın. Sevmenin doğru bir yolu yoktur. Sadece samimi bir yol vardır. Ve samimi aşk her zaman buna değer. Gerçek hikayelere onay arayan değil, anlayış arayan hikayelere inanıyorsanız kanalımıza abone olun. En derin güzelliğin korkusuz yaşamakta, utanmadan sevmekte ve dünya anlamasa bile kendiniz olmakta yattığını bize öğreten hayatları keşfetmek için her hafta bize katılın. Çünkü Onur'un dediği gibi, mükemmel olmayı seçmiyorum, mutlu olmayı seçiyorum.